Ve bulunduğumuz bu ay içerisinde bu merhamete nail olmanın en önemli sırlarından birisi de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selavat getirmektir. Dua ile gök arasında perdeler vardır. Selavat getirince o perdeler açılır. Peygamber Efendimiz buyuruyor. Kişinin duası makbul olur. Eğer selavat bana selavat almamışsa duası reddolunur. Ve Ahzab suresindeki ayet-i kerimeyi okuyarak Allah ve melekleri peygamberine selat ederler buyurdu. Selavat fakirliği giderir. İşte Muharrem ayının içerisindeyiz. Allah'ın affına nail olmak istiyorsak, maddi sıkıntılardan kurtulmak istiyorsak selavat-ı şerifeye sarıl. Selavat meclislerin süsüdür. Kıyamette de sırat üzerinde nurdur. Sahibini sırat üzerinden Darüsselam'a, cennete doğru götürür. Resul-i Ekrem Efendimiz'e selavat getirdiğine şahit ve şefaatçi olur. Ne kadar selavat getirirsen peygamberin şefaati senin üzerine o derece nail olur. Peygamber Efendimiz'in havuzundan içmeye sebep olur. Selavat-ı şerife ile kişi unuttuğunu hatırlar. Evet, bu bütün İslam aliminin, fıkıhçıların özellikle birbirine bize de ilk öğrettikleri buydu. Bir şeyi hatırlamakta güçlük çekersen hemen Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dediğin an hatırına gelir. Deneyin bak. Deneyin. Unuttuğunuz bir şeyi hatırlamak istediğinizde selavata başlayın, hemen hatırlarsınız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyada görmeye sebep olur. Allahu Teala'yı yakınlaştırır. Kıyamet gününde de Resulullah Efendimiz'e en yakın olan en çok salavat getirendir. Selavat getirene işlediği hayırlı amellerin mükafatı kat kat verilir. Her farz namazdan sonra selavat getiren namazın esrarına mazhar olur. Allahu Teala onu o sırlara kavuşturur. Efendimiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam katında kişiyi izzet ve şeref sahibi eder ona getirilen selavatlar. Çok selavat getirmek ehli sünnetin alametidir. Bir defa selavat getirene 10 sevap yazılır. 10 günahı silinir. 10 derece makamı yükseltilir. Hak Teala ona 10 defa rahmet nazarıyla bakar. Çok selavat sahibi için mağfiret, günahlardan temizlik, hatalara kefaret ve ahirete kafi gelecek ameldir. Özellikle bu Muharrem-i Şerif'te, Haram ayın içerisinde selavat-ı şerifi artırın. Merhamet edin ümmeti Muhammed'e ve kendinize merhamet etmek için selavatı artırın. Ki Allah'ın bu nimetlerine nail olalım. Cenab-ı Allah cümlemizin günahlarını affetsin.
Amin.
Bizleri sadık ve salihlerden eylesin.